Merhaba, yaklaşık 20 yıldır FPS oyunları oynuyorum. Kanalda oynadığım tüm FPS oyunlarının haftalık haber ve gelişmelerini içeren gündem videosunun 8. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta gündemde neredeyse tüm oyunlardan haberler var. Vakit kaybetmeden hadi başlayalım. İlk haberimiz Battlefield'dan. Geçen hafta konuştuğumuz 2042 eventi başladı. 20'ye 20 Frontline'da ribbonları toplayarak BMP2, BMP2 skin'i ve M3A3 Bradley sahibi olabilirsiniz. Event'in son bir haftası kaldı. Araçları açmayı atlamayın. Battlefield'da diğer haberimizde geçen hafta da konuşmuştuk. Battlefield 6 playtestleri ne zaman olacak? Bu hafta şans eseri herkes bu konuyla alakalı içerik çıkardı. Gözüken o ki yakın dönemde haberler duymaya başlayabiliriz. Ayrıca birkaç yıldır söylenen Free to Play Battle Royale modu da bu oyunla beraber gelecek gibi duruyor. Oyunun çıkışı 2025 son çeyreğini bulacak gibi yeni haberler çıkınca gündeme ekleriz. Diğer haberimiz de Counter Strike'tan geliyor. CS2'nin ilk sezonunu Michael Jackson move'lar, uçan ragdoll'larla bir şekilde bitirdik. Herkese geçmiş olsun. Sezon 2 hazırlıkları başladı. Şu an seçkin modu kapalı. Umarım sezon 2'de düzgün giden şeyleri bozdukları tuhaf update'ler görmeyiz. İkinci sezonda M4A4 ve FAMAS'ta maddi ve manevi buff'lar var. İki silahın da fiyatları azalıyor ve FAMAS'ın isabeti arttırılıyor. Ayrıca beklediğimiz gibi Vertigo yerine Train Map'e geçecek sezon 2'de. Bu hafta sürpriz bir konumuz var. O da Battlebit Remastered. Dalga geçer gibi yeni gelecek update'te geleceği söylenen silah skinini paylaştılar. Hala da Community Manager'ın bu kadar optimist konuşması beni benden alıyor artık. Ayrıca oyuna update de eklenecek yeni build yapıları da mevcut diye de eklemiş. Yani üzerine yorum yapayım desem havaya yazı yazmaya çalışmak gibi bir şey olacak. Eğer ki bir gün update gelirse o zaman değerlendiririz. Oyuna geri döner misiniz anketlerinde oranlar %50'lerde sürünüyor. Tek şansı çok iyi bir update'le çıkması olur bu kadar süreden sonra. O bile şüpheli. Şüpheli oyunlar serisinde Call of Duty Black Ops 6'dayız. Sezon 2 bu akşam çıkıyor. Tekrar bir hareketlilik olacaktır oyunda. 3 tane yeni map direkt ekleniyor. Bounty, Dealership ve Lifeline. Ayrıca sezon içerisinde de 2 tane daha eklenecek. 2 tane yeni oyun modu da ekleniyor. Overdrive ve Gun Game. Ayrıca Sevgililer Günü özel 2 yeni oyun modu da kısa süreliğine eklenecek Sevgililer Günü'nde. Zamanı gelince detaylarını konuşuruz. Sadece bu kadar da değil. 2 yeni perk, 4 yeni silah, 3 yeni operatör, bir sürü silah, map, eklenti, balans ayarı da sezon 2 ile beraber gelecek. Ayrıca daha önce konuştuğumuz Challenge Track'i de bu update'e yetiştirmişler. Gözünüz aydın. Update'in detaylarına silah silah girmeyeceğim. Aşağıya linki bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi neden şüpheli oyun dediğim kısma gelelim. Update ile ilgili önemli bir konu daha var. Geçen hafta Call of Duty'den 136 bin kişi banlandı. Bu içinde bulundukları hile batağından çıkabilmek için. Ancak IP ban ya da makine banı atılmadığı için çok bir etki görülmemiş gibi. Daha bugün oynadığım oyunda durumu sizler de görüyorsunuz. Bunu başaramadıkları için en azından konsol oyuncularını kurtaralım demişler. Konsol oyuncuları da PC ile multiplatform oynama zorunluluğundan ve hileden şikayetçilerdi bu arada. Sezon 2 ile beraber artık konsol oyuncularına isterlerse sadece kendi konsol markaları arasında, yani PlayStation'cılar PlayStation'cılarla ve Xbox'çılar Xbox'çılarla ya da tüm konsollar kendi arasında oynayabilme imkanları geliyor. PC'de kendi bataklığında boğulsun bakalım. Fortnite Ballistic'te normal oyun modu tekrar açıldı ama Şubat ayında artık yeni bir update bekliyoruz. Oyun bayağıdır bir sessizliğe gömüldü. Hatta öyle glitchler bulundu ki tüm düşmanları el başı öldürebilmeden sonraki round için silah atmaya, bombaları düplemekten karşı takımın oyun sonuna kadarki tüm ellerde alışveriş yapmasını engellemeye kadar saçmalık ötesi konular. Detaylarını göstermiyorum videoda. Zaten tespit edilenler banlanıyor ama gerçekten bug düzeltmeleri, yeni map, yeni bir rank cezalandırma sistemi ve matchmaking içeren yeni bir update'e ihtiyacı var oyunun. Gelelim Delta Force'a. Bu sefer gündem insancıl uzunlukta. Öncelikle Steam yorumları konusundan başlayalım. Oyunun yorumları 28 Ocak itibariyle karışık durumuna düşmüş durumda. Biliyorsunuz daha önceki olumlu fake yorumlarından konuşmuştuk. Bu sefer de tam tersi bir durum mu var diye baktım. Ama yok, olumlu ya da olumsuz da normal yorumlar var. FPS konusu yine ağırlıklı şikayetlerde. Sezon 1'de FPS problemi yaşamayanlardan bile yaşayanlar var bu sefer. Hile konusuna gelecek olursak yine bir şeyler yayınladılar. Bir hile yolu daha varmış, ona özelde çalışıyorlarmış, sağ olsunlar. Hile demişken hilede önemli bir haftayı geride bıraktık. Oyuncu sayısı artarken hilede düşüş yaşadık. Hile oranı %2.6'dan bir anda 1.6'ya geriledi. Hakikaten Warframe modunda bile hissettim bu azalmayı. Bu güzel bir haber. Şimdi hile konusuna başka bir bakış açısı getireceğim. Biz direkt hep banlananları konuşuyoruz. Ama hile yüzünden oyunda offline'a düşürülenler de var. Banlama ya da offline atma arasındaki tercihi oyun neye göre yapıyor bilmiyoruz. Ama bu dataya baktığımızda hile yapmak isteyenlerin bu haftada aslında halen en tepede olduğunu görüyoruz. Ancak oyun yapımcıları daha iyi yakalıyorlar gibi. Umarım hilelere güncelleme gelmez. Delta Force en azından hala mücadele etmeye çalışıyor hilecilerle. Bunu görmek sevindirici. Ama kim kazanacak? Maç ortada hala. Koddaki gibi umarım hileciler kazanmaz. Ayrıca Lunar New Year eventleri de başladı. Oyunda oyun oynadıkça kart paketi çıkıyor %80 şansla. Siz bu paketleri eventte gelen makaslarla açıyorsunuz. Çıkan kartlara göre operatör kartı ve silah skin'i alabiliyorsunuz. Diğer eventler halen bolca var tabii ki. Onları da kaçırmayın. Ayrıca Twitch droplarını büyük ihtimal çoğu kişi unutuyor. Operasyon için ayrı, Warfare için ayrı Twitch dropları da mevcut. Şimdi gelelim oyuncu sayıları ve fiyat köşemize. Geçenlerde aman Battlefield almayın demiştik. Şimdi Lunar New Year indirimleriyle fırsat zamanı. Epic'te bir şey yok şimdilik ama EA'de ve Steam'de Battlefield serisine indirimler var. 10 Şubat'a kadar da devam edecek diye gözüküyor hem EA'de hem Steam'de. 2042 hem Steam'de hem EA'de 8.99 dolar. Battlefield 1 Steam'de 1.99, EA'de 1.79 dolar. Battlefield 5 Steam'de de EA'de de 2.49 dolar. Battlefield 1 değil ama 5 ve 2042'de Kasım Aralık'ta artmış olan oyuncu sayısındaki düşüş net gözüküyor. Battlefield 1 ise halen oyuncu sayısına tutunuyor. Oyuncu sayısına tutunamayan oyunumuz Battlebit Remastered'da indirim yok. Hala 15 dolar ve oyuncu sayılarında 1300'ler bile gözükmeye başladı. Optimizm de sanıyorum bir yere kadar.
Call of Duty Black Ops 6 Windows Store'da %30 indirimle 1950 TL. Steam'de 70 dolar, o da 2500 lira yapıyor. İlla oynayacaksanız halen aylık 210 TL ile Game Pass en mantıklı çözüm. Oyuncu sayısındaki düşüş devam ediyor. 60 binlere kadar indi. Sezon 2 ile ne kadar artacak hepimiz göreceğiz. Hile kontrol edilebilir seviyelerin üzerinde. Bu nedenle oyunu almayı PC için önermiyorum. Konsollarda sezon 2 ile gelen sadece konsol modlarını kullanırsanız tertemiz mutlu oynarsınız. Fortnite Ballistic'te de oyuncu sayısı giderek düşmeye devam ediyor. Bakalım orası da toparlanabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bu hafta içerisinde Delta Force'taki sezon 2 değişimiyle beraber silah statlarını ve eklentilerini biraz daha matematiksel açıdan ele aldığım bir video paylaşacağım. Onu da kaçırmayın. İçeriklerin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.